Değerli dinleyenler, TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'nde düzenlenen elektrikli araç yarışmalarında Gaziantep Üniversitesi'nin Zeugma takımı büyük bir başarı elde etti. Takımın geliştirdiği araç ivmelenme yarışmasında Türkiye birincisi olmayı başardı ve ayrıca en iyi tasarım ödülünü de kazanarak çifte zaferle döndü. Bizler de detayları Gaziantep Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Recep Yumrutaş ve Zeugma Takım Kaptanı Bahattin Onur Coşkun'la konuşacağız. Sayın Yumrutaş, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Gonca Hanım.
Ee, öncelikle bizler de tebrik ediyoruz. Gaziantep Üniversitesi'nin Zeugma takımı büyük bir başarı elde etti. Ee, tekrar kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim Gonca Hanım. Gençlerimizi de kutluyorum sizin vesilenizle.
Ee, şu soruyu sizlere soralım. Gaziantep Üniversitesi'ni gençlerimize kısaca tanıtabilir misiniz Sayın Yumrutaş?
Tabii Gaziantep Üniversitesi Türkiye'nin marka kenti olan e, Gaziantep'in adını taşıyor. İlk olarak bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne bağlı olarak makine mühendisliği açılıyor. Ben de buradan mezunum. Daha sonra elektrik elektronik mühendisliği ve diğer e, bölümler açılarak e, e, devam ediyor.
Evet.
yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz seksen yedi yılında ise Tıp Fakültesi ve diğer fakültelerin eklenmesiyle Gaziantep Üniversitesi tüzel kişiliğine kavuşuyor Gonca Hanım.
Evet.
Üniversitemizde yaklaşık yirmi fakülte, beş enstitü, iki yüksekokul, on bir meslek yüksekokulu ve yirmi sekiz araştırma merkezimiz var. Ön lisans öğrencimiz on yedi bin, lisans yirmi yedi, yüksek lisans yedi bin, doktora yaklaşık bin olmak üzere toplamda elli bir bin öğrencimiz var. Yaklaşık yüz ülkeden ise yedi bine yakın yabancı uyruklu öğrenciye hizmet veriyoruz. Üniversitemiz kompakt ve yeşil bir kampüse sahip. Çok fazla sportif aktivitelerin olabileceği, yapılabileceği bir spor kompleksimiz var. Ayrıca e, kütüphanemiz e, on sekiz bin metrekare kapalı alana sahip büyük bir kütüphanenin temelini attık. İnşallah e, inşası hızla devam ediyor. İki gün içerisinde tamamlanarak öğrencilerimize hizmet ede-, edecek inşallah. Sonuç olarak e, bir öğrencinin ihtiyacı olan tüm sosyal donatıları ile e, Gaziantep Üniversitemiz e, güzel bir kampüs.
Evet. E, Teknofest yolculuğundan da biraz söz eder misiniz?
E, tabii Teknofest'te bizim üniversitemiz e, marka bir üniversite oldu Gonca Hanım. E, tabii ki e, bu öğrencilerimizle her dönem başında toplantı yapıyoruz. E, projelerde çalışmak isteyen öğrencilerimize takım odaları, atölye, laboratuvar, malzeme, danışmanlık, konaklama, taşıma desteği sağlıyor ve her türlü ihtiyaçlarını karşılıyoruz öğrencilerimizin. Öğrencilerimiz ve tabii ki bu destekleri e, en iyi şekilde e, e, efendim değerlendirerek üniversitemizi en iyi şekilde temsil ediyorlar.
Hı hı.
E, iki bin yirmi birde yarışmalarda öğrencilerimiz dört ödül, iki bin yirmi ikide on bir, iki bin yirmi üçte ise on iki ödül aldılar. Toplam olarak altı birincilik, beş ikincilik olmak üzere son üç yılda yirmi yedi ödül alarak başarılarını ispat ettiler Gonca Hanım.
Hı hı.
Bu ödüllerden daha önemli gördüğüm benim bir şey var. Her yıl yaklaşık olarak onlarca, yani ortalama üç yüz öğrenci diyebiliriz. Bu öğrencilerimizin yenilikçi teknolojiyle öğrenmelerini, uygulama yaparak özgüven ve tecrübe kazanmalarını ülkemizin geleceği için son derece önemli buluyorum Gonca Hanım. Bunun için tüm süreçleri ilmek ilmek dokuyor ve donanımlı mühendisler yetiştirmeye gayret ediyoruz Gonca Hanım.
Hı hı. Evet. E, Teknofestlere gelecek olursak biraz da Teknofestlerin öneminden bahsedebilir misiniz? Öğrencilere neler kazandırıyor?
Şimdi tabii bu Teknofestler e, çok önemli oldu. E, neden derseniz bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ben de o yıllarda e, öğrenciydim. E, hayal kurabiliyorduk ancak e, ve gençler arasında, öğrenciler arasında şöyle bir kanaat yaygındı, şöyle bir algı yaygındı. Biz e, hiçbir şey yapamayız ya da e, iyi bir e, cihaz geliştiremeyiz, teknoloji geliştiremeyiz, e, batılı ülkeler yapabilir diye bir algı vardı. Fakat bu Teknofestler bu algıyı ters yüz etti. Şu anki gençlerimiz, öğrencilerimiz en iyi teknolojileri biz geliştiririz, en güzel projeleri biz yaparız e, algısı oluştu ve böyle bir özgüven kazandırdı bu e, Teknofestler.
Hı hı.
E, ayrıca bu e, Teknofestler e, vasıtasıyla gençlerimiz İHA, SİHA, elektrikli araç ve her türlü yenilikçi makine, cihaz ve ekipmanın teknolojisini öğreniyorlar. Bu cihazların tasarımını ve parçalarını, imalatını yapmayı öğreniyorlar Gonca Hanım. E, bu parçaları montaj ederek uygulama becerileri ve kabiliyetleri gelişiyor.
Hı hı.
Sonuç olarak da öğrencilerimiz bu Teknofest gençliği teknolojik araçların ve her türlü cihazların üretilmesinde özgüven kazanıyorlar. Bu özgüvenin gençlerimiz için, insanımız için, hasılı milletimizin e, için en güzel kazanım olduğunu düşünüyorum Gonca Hanım.
Evet. E, kesinlikle katılıyoruz. TÜBİTAK elektrikli araç yarışlarında Gaziantep Üniversitesi Zeugma takımıyla Türkiye birincisi oldu. Aynı zamanda en iyi tasarım ödülünü de sahibi. Bu başarıdan da biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi gençlerimiz tabii ki sekiz aydır emek veriyorlar. Bu emeğin yanında tabii ki e, laboratuvar desteği, atölye desteği ihtiyaçları oluyor. En önemlisi de malzeme ihtiyacı oluyor.
Biz bunların tamamını e, karşılıyoruz. Her türlü ihtiyaçları olan e, efendim e, malzemeleri alıp önlerine koyuyoruz ve gençlerimiz de yoğun bir şekilde ekip olarak, takım olarak çalıştılar ve çalışıyorlar.
Hı hı.
Hasılı bu süreçleri ilmek ilmek dokuyarak e, gençlerimiz e, efendim elektrikli araçlar e, kategorisinde üç tane aracımız finalist oldu. Tabii ki finalist olmak yetmiyor. Gebze'ye ben de gittim. Öğrencilerimizin başında bulundum. Orada on üç e, kategoride e, test ediliyor araçlar. Zeugma takımının aracı on üç tane e, efendim kontrolü geçerekten e, finale katılmış oldu. E, ve finalde de e, ivmelenme yarışında birinci oldu. Geçen sene aynı takım ikinci olmuştu Gonca Hanım. Bu sene ikinci oldular.
Evet.
Biz de bu sevinci öğrencilerimizle birlikte yaşadık. Bu vesileyle e, efendim takım başkanımız Onur Coşkun'u ve diğer tüm gençleri kutluyorum, tebrik ediyorum. Çalışacak, çalışmak isteyen, katma değer sağlayacak olan gençlerimizin her zaman yanında olacağımızı da ifade ediyorum.
E, Teknofest izlenimlerinizi de bizlerle paylaşabilir misiniz?
Tabii Teknofest'te e, e, yoğun bir talep var. E, efendim her yıl yaklaşık olarak üç yüz öğrencimiz e, bu yarışmalara katılıyorlar. E, bu katılım neticesinde de e, efendim ödüller al, alıyorlar ve projelerini e, teşhir ed- ediyorlar. Ve bunun neticesinde de son üç yılda Gonca Hanım üç tane takımımız e, ya da üç tane e, e, takımın e, efendim e, elemanları Teknopark'ta şirket açtılar. Ve bu şirketleşme de çok önemli e, buluyorum gerçekten, e, hani ülkemizin geleceği için.
Hı hı.
Mesela bir takımımız kart tasarımı yapıyor ve özgün yazılımla e, efendim e, her türlü e, kartları tasarlayaraktan piyasaya da e, sunuyorlar. Bu bizim için son derece önemli. Ya hasılı biz altı birincilik alıyorken bu altı birinciliği de yerli tasarımlar, yerli yazılımlarla e, almış olduk. E, bu yerli teknolojilerin de bu vesileyle çok önemli olduğuna şahit olmuş olduk Gamze Hanım. Gonca Hanım, özür dilerim.
E, gençlere tavsiyeleriniz nelerdir peki?
Efendim, öğrencilerimize e, tavsiyem tabii ki e, öncelikle hedefleri olmalı.
Gençlerimize tavsiyeleriniz.
Her bir gencimizin bir hedefi olmalı. Bu hedefine ulaşabilmek için de e, azimle, yılmadan çok çalışmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
E, çünkü hedeflerini gerçekleştirdikleri takdirde hem kendileri başarılı olurlar, hem mutlu olurlar e, ve ayrıca hem kendilerine hem de ülkemize katma değer sağlayacaklarını düşünüyorum.
Gonca Hanım.
Bizler çok teşekkür ediyoruz Sayın Yumrutaş. Ee, tekrar başarılarınızı kutluyoruz ve e, son cümlenizi rica ederek e, takım kaptanı e, sevgili Bahattin Onur Coşkun'a da söz vermek istiyoruz. Son olarak ne aktaracaksınız?
Azimle, özveriyle çalışan, gayret eden, proje üreten, ulusal ve uluslararası yarışmalara katılan tüm öğrencilerimize her zaman yanlarında olacağımızı ve desteklemeye devam edeceğimi ifade etmek isterim. Bu vesileyle de bu fırsatı bizlere verdiğiniz için size, T R T GAP Radyosu çalışanlarına gönül dolusu teşekkür ediyorum Gamze Hanım.
Bizler de sizleri tekrar tebrik ediyoruz ve sözü Onur Coşkun'a bırakıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Çok teşekkürler. Sevgili Bahattin Onur Coşkun, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gonca Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizleri de bu başarıdan sonra sormak gerekiyor. Ee, öncelikle kutluyoruz. Ee, oldukça güzel bir başarı elde ettiniz. E, TÜBİTAK elektrikli araç yarışlarında Türkiye birincisi oldunuz. Aynı zamanda en iyi tasarım ödülünü de sahibi oldunuz. Biraz bizlere başarınızdan bahsedebilir misiniz?
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Ee, sizlerin sayesinde biz de daha fazla sesimizi e, duyurabilir oluyoruz. Şöyle, TÜBİTAK elektrikli araç yarışları iki bin beş yılından beri aslında var. Ama Teknofest sayesinde e, çok daha fazla duyuldu. Bizler de Zeugma e, elektrikli araç topluluğu olarak iki bin yirmi bir yılının sonunda kurulduk.
Hı hı.
İlk yarışlarımıza iki bin yirmi iki yılında katıldık. E, şu an halihazırda iki tane yüzde yüz hem elektronik hem yazılım hem de mekanik anlamında üniversite öğrencileri tarafından, Gaziantep Üniversitesi öğrencileri tarafından üretilen iki tane aracımız var. Ee, geçtiğimiz sene de Hilal aracımızla e, yine aynı yarışmada sıfır nokta bir saniye gibi bir farkla Türkiye ikincisi olmuştuk.
Evet.
Ee, bu sene de yine çalışmalara devam ederek e, bu sefer Zeugma aracımızla Türkiye birinciliği ve e, TÜBİTAK'taki hakemlerin e, oylaması üzerine en iyi görsel tasarım ödülüne layık görüldük.
E, Zeugma takımı yarışlarda geliştirdiği, yani sizler elektrikli araçla dikkatleri üzerine çektiniz. E, biraz da bu araçlara gelelim. Bu araçlar nasıl bir özelliğe sahip?
Şöyle, araçlarımız tamamen e, yerli ve milli diyebilirim. Üniversite öğrencileri tarafından tasarımından e, üretimine kadar tamamını üniversite öğrencileri olarak bizler yapıyoruz.
Hı hı.
E, araçlarımız daha çok yarış odaklı oluyor ama biz takım olarak e, yarıştan çok hani hem yarışa hem de e, normal kullanıma uygun araçlar üretmeyi hedefliyoruz.
Hı hı.
Bu noktada e, bulunduğumuz kategoride çok çeşitli farklı boyutlarda, farklı ağırlıklarda araçlar var. Ama bizim asıl amacımız e, daha kullanılabilir, daha gerçekçi araçlar üretmek. Bu noktada e, sıfırdan başlayarak e, Tamamen yerli e, ve mesela şöyle söyleyeyim, Zeugma aracımızın her şey dahil total ağırlığı iki yüz yetmiş kilo. iki yüz yetmiş kilo ağırlığında iki kişinin rahatlıkla kullanabileceği e, spor bir araç üretiyoruz aslında.
Hı hı. Sevgili Bahattin Onur Coşkun, e, ileriye dönük hedef ve projelerinizden de biraz bahsedebilir misiniz? Böyle bir başarının ardından nasıl bir hedef belirlediniz?
Şöyle, şöyle bizim aslında e, her sene belli bir hedefimiz oluyor. Ya o senenin yarışması odaklı ya da kişisel gelişimimizle alakalı.
Hı hı.
Önümüzdeki sene içerisinde de yine aynı yarışa e, daha hazır, daha hızlı, daha verimli araçlarla katılmayı planlıyoruz. Aynı zamanda e, iki bin yirmi dört yılının sonuna yaklaşıyoruz ama e, hani en azından bizim için e, iki bin yirmi beş yılı içerisinde de uluslararası bir yarış olan Formula Student yarışları var.
Hı hı.
Yine üniversite öğrencilerinin katıldığı. E, iki bin yirmi beş yılı içinde Formula Student hazırlıklarına başladık diyebiliriz.
E, kaç kişilik bir takımsınız? Nasıl bir hazırlıkla başladınız?
Şöyle, e, başta Erdal Öztürk, danışman hocamız Erdal Öztürk ve on yedi kişilik bir ekibimiz var. Bu ekip her sene değişiyor. Biz her sene ve her dönem başında e, öncelikle hazırlık öğrencileri olmak üzere e, projeye destek olmak isteyen, katılmak isteyen, kendini geliştirmek isteyen öğrenci arkadaşlarımızı takıma dahil ederek başta onlara bir eğitim süreci oluyor. Önce onları eğitiyoruz, onları hazırlıyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında araçlara geçiyoruz ve araçların sıfırdan başlayarak e, geliştirmeyi sağlıyoruz. E, bu şekilde bir yol izleniyor.
Tak, evet.
Toplamda hocamız dahil on sekiz kişilik bir takım.
on sekiz kişilik.
Evet.
E, takımın heyecanı ve sevincini de bizlere aktarabilir misiniz?
Şöyle, e, biz aslında sene başında e, aracı tasarladığımızda, üretime geçtiğimiz andan itibaren bütün takım ve aslında atölyemizi ziyaret eden herkes bu sene yapıyorsunuz, bu sene bu araç birinci diyordu.
Hı hı.
Biz buna inanıyorduk. Çünkü yaptığımız araç iki bin beş yılından beri e, yapılan bir yarışmada ilk oldu. Şu an iki aracımız var. Biri arkadan itişli Hilal, geçen sene ikinci olduğumuz, ama aslında e, bu sene yaptığımız araç dört çeker, dört bağımsız motoru ve dört tane şanzımanı var. E, çok farklı bir sistem. E, onu geliştiriyoruz. Her sene bir şeyler ekleniyor. Öyle.
E, bizler tekrar kutluyoruz ve teşekkür ediyoruz programımıza konuk oldunuz.
Teşekkür ederim.
E, başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler, sağ olun.